Bugün sizlerle birlikte Olimpik Marsilya, yani Marsilya Porto maçındayız.
Tipiyi vermeyeceksin. Bir müddet vereceksin. Biz de o sırada burada planımızı yapacağız.
Zor bir maç. Bu sefer ben Porto'yu seçtim rakibim olarak. Ben de Marsilya'yım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Maça geçtik abi.
Amcamı gömeceğiz. Amcamı öldürenlerin öyle mi?
Porto'yla zor bir maç izleyeceğiz. Porto. En son ben Juventus Porto maçı çekmiştim videosu.
Bak Tayfun, adam öldürmek istiyorsan öldürmek istediğin adamın ayağına gidersin.
İnşallah YouTube'a gitmiştir. Kontrol edeceğim arkadaşlar.
Bunun gururu olmaz.
Pope.
Ben herkesin ayağına giderim.
Kim olur? Marsilya en son Lea. Evet, bu sefer Real Madrid'le maç yapmıştık.
Yeter ki canını alacak olma.
Real Madrid Marsilya maçındaydık. Marsilya'yı 2-1 3-1 yenmiştik galiba. Bu sefer ben Marsilya oldum arkadaşlar. Lea. Çok güzel ama pası veremedik. Porto iyi. Bu arada Porto'da Portekiz takımı Ronaldo'nun milli takımlarıyla oynuyor. Şu tuzaklardan. Marsilya'yla bu arada bayağı bir maç yapacağım arkadaşlar. İnşallah yapacağızdır.
Ömer, otele gidiyorsun ama
Çok güzel.
şimdi gerginlik çıkabilir İlyas.
Amarvi.
Bence birkaç gün daha zaman ver ona. Bir tansiyon düşsün.
Abubakar mı?
Ha?
Abubakar. Nelson Abubakar'dı arkadaşlar.
Ben insanların yanında huzursuzluk çıkmasın diye konuşmak istemedim yine.
Ki Sakit. Tarhun.
O içini dökmezse rahatlayamaz.
Çok güzel. Lea'ya getirmedi.
Gideyim, yüzüme ne diyecekse desin. Sonra birkaç güne tansiyon düşerse bakarız.
Marchand. Abubakar. Porto'nun yıldızı. Bu arada gerçekten Abubakar Beşiktaş'ta oynuyor.
Sen hakikaten boşanalım diye bir laf ettin mi Haşmet abiye hiç? Ya oldu benim ailem.
Bu arada like atmayı, abone olmayı ve çan işaretini tıklamayın.
Onlar da benim ailem.
Bu arada en sevdiğiniz takım hangisi ve
Bir problemimiz varsa onların yanında konuşmayıp kiminle paylaşacağım?
hangi oyuncu senin?
Ömür.
Ronaldo mu, Messi mi ve hangi takımı tutuyorsunuz yorumlara yazın.
Bahar Pınar'la mı senin ailen? Ha? Ne diye onların yanında böyle bir laf ediyorsun?
Ondan yorumlara yazın. Galatasaray mı, Beşiktaş mı, Fenerbahçe mi, Trabzon mu?
Tamam. Neyse, ettik bir laf işte.
Avuşak Trabzon mu, yoksa Fener mi, Kanarya mı, yoksa Arslan Galatasaray mı, yoksa Kartal Beşiktaş mı?
Konuşuruz sonra.
Yoksa Kaplan da Trabzon mu? Çok güzel. Hadi içeriye doğru bir atak. Çok güzel vurdu. Çok güzel bir şut izledik. Mark. Evet, ilk yarıda gol bulamadık arkadaşlar. İkinci yarıda tahminim gol bulacağız. Abi bu ne ya? Neden sesi kısık? Abi bundan mı? Ha.
İshak'la bizim tarafa nasıl çekecek bu seçimi?
Reis, ben de seninle aynı fikirdeyim.
Heh, duyuyorum abi sesi.
İshak'ı gördüğüm yerde normalde vururum.
Neden kısık halbuki ya?
Ama bu Yavuz doğru bir şey söyledi. O yüzden sana danışmak istedik.
Bu İshaklar kullanılıp kullanılıp kenara atılan adamlar.
Lea.
Bir yere, bir gruba ait hissetmediğinde yaşayamayacak adamlar.
Hadi bakalım. Atak şu golü Porto'ya abi ya.
Şimdi herkes bunları dışlamışken biz bunlara sahip çıkarsak bu örgütün tozunu attırırız diye diyorum.
0-0'lık eşitlik diyor. Kosma. Kosma. Hani lan sıkıyorsa Abubakar'ı gönderin. Ben bu oyunun ustasıyım oğlum, ustası.
Nereden biliyorsun kullanılıp atıldıklarını?
Bunun ustası gelse 0-0 berabere kalırız abi.
Kendinden biliyor Hızır Ali.
İkimiz de çünkü ustayız.
Ne alakası var Yaman?
Bu oyunu kimse Allah aşkına bilmeyenler, abi bu oyunu bilmeyenler
Yani ayağa çalışmıyor musun?
Tabii ki yok öyle bir şey.
vallahi yüklesin öğrensinler arkadaşlar nasıl oynandığını, ya da tavsiye vereyim nasıl oynandığını görürler benim videolarımdan.
Ben belki işinize yararlar mı diye aklıma gelenleri paylaşıyorum sizinle.
Yavuz şimdi sen bu adamlara nasıl, ne sebeple değdin?
Ya bir tek benim videolarımı izlemeyin arkadaşlar.
Asıl orasını anlat.
Başka videolar da var.
Es geçme.
Reis, şimdi Hızır Ali var.
Çok güzel, hadi.
O konuda biraz önyargılı diye o detayı atladım.
Şut direkten döndü abi ya. Marsilya ile Porto derbisi resmen.
Sen ne diyorsun?
Derbi abi bu maç. Zor çünkü Galatasaray.
Bu Özcan yok mu?
Bu arada arkadaşlar Galatasaray Beşiktaş maçı da yapacağım.
Cihan'ın yeğeni. Ya bir orada.
Onun videosu da birazdan gelir.
Tam olarak bunu söylemeye çalışıyorum işte.
Videosu da artık birazdan çekeceğim. Birazdan videosu onun da gelecek inşallah.
Bir turda Şimdi bu Özcan Cihan'dan sonra çok yaltaklıyor.
Evet, bu maçı ilkten çekeyim dedim arkadaşlar.
Üst üste hatalar yaptı.
Eğer yenilirsem o videoyu çekemem çünkü yeneceğimi biliyorum.
Sebebi de o gaz veriyor, gidip ona sıkıyor.
Ondan denk bir takımı seçtim kendime göre.
Bu gaz veriyor, gidip buna sıkıyor.
Porto ile Marsilya ikisi de denk takım arkadaşlar.
En son İshakları da sattı biliyorsun.
Satmadı. Amcam kafasına silah dayadı, tuzağa düştü.
Her neyse Hızır Ali. Tamam.
Şu an bu oyunun ustası benim bu setede.
Şimdi bu Özcan geldi, dedi ki bu İshaklar Radolardan da ret yemiş.
Bu arada Porto iyi bir şut denedi. Bu arada 0-0'lık eşitlik devam ediyor. Abi ben neden söyleyemem eşitliği ya?
Tuncay gitti. Ercan gitti. Başkalarına yanaşmak üzereler, haberiniz olsun dedi.
Abi atın artık.
Kimmiş o başkaları?
Şu Abubakar'a çok sinirleniyorum arkadaşlar.
Cevdet mi diye ben de bir heyecanlanmadım değil.
Çok güzel.
Ama Cevdet özel bir adamın sürmüş sahaya.
Aşuttu. Verdi. Kosma.
Radoları kontrol eden bir Volkan mıydı adı?
Lea. Lea. Vuramadı Lea.
Volkan.
Artık son bir şans. Ve maç bitti.
Eski istihbaratçı
Abi maç nasıl bitti ya? Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geliyoruz.
İlhan'ın, Ercan'ın abisi, mertebesinde biri.
Marsilya ile Porto berabere kaldı.
Yani eski anlamında söylüyorum.
Sonraki videomda görüşmek üzere.
Ama biz Cevdet'in peşine düşerek
Hoşçakalın.